Kadınlar ve erkekleri ayıran çok ciddi fiziksel ve ruhsal farklılıklar varken erkeklerin fiziksel üstünlüklerinin kadınlar üzerinde koz olarak kullanıldığını görmek çok acı. Bu noktaya e, parmak basan Mor Salkım Kadın Dayanışma Derneği'ni tebrik ediyorum ve projeye katkıda bulunmuş olmaktan da gurur duyuyorum.
İnsanoğlunun hayatının merkezinde her şeyden önce merhamet ve vicdan duyguları olması gerektiğini düşünüyorum. Bu duygulara sahip olunduğu müddetçe dünyada şiddetin yok olacağına inanıyorum. Aynı zamanda maddi ve manevi katkılarından dolayı Mucevher Exclusive firmasını da ayrıca tebrik ediyorum.